Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar bugünlük bir değişiklik olsun dedik. Hep hep Minecraft, hep Minecraft sarmıyor da. Hem video fikri de bulamıyoruz zaten. Biz de bir P U B G'ye başlayalım dedik. Ben önceden de o iyi bir oyuncu, P U B G oyuncusuyumdur. Ama işi yani.
Oğlum dikkatli ol, ölürüz.
Oğlum ben de biliyorum dikkatli olmayı.
Çok adamların yanına gittik. Hı, silah yok silah. Aha buldum bir tane Uzi mi? Ya Uzi'yi ne yapacağız ya?
Çekil çekil Musa, burası benim.
Ha.
Omuz iyi.
Oğlum ya benim silahım boş.
Musa şurayı açsana. Orada geriye dönüş yazıyor. Geri sar diyor.
Bak bura mı?
Hı hı.
Bak buraya mı?
Hı hı.
Açtım. Gel.
Dikkat et Musa. Çok fena kasıyorum. Sey Hamzo. Rafa Silva. Oğlum böyle kasmak olmaz olsun ya. Ya P U B G oğlum. Bu ne? on iki kişi var lan haritada. on iki amına koyayım. Oğlum haritada adam yok amına koyayım.
Ben bu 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 seti var ya, bu seti adam.
Hı hı.
Onu öldürdü.
O bizim.
Ama arkasından bir tane Godzilla'da adam beni öldürdü. Godzilla. Bak bir tane adamla hani buz diyar seti adam var ya. Buz diyar setli adam.
Hı hı.
Ha go, o gomrahanelerin alınan yerlerdeki.
Hı hı.
Ha o ile Godzilla'lı adam birleşikken benim yanıma geldi. O mavili adamı öldürdü. Mavi üstlü. E, tamam mı? Sonra arkasından bu a, şey neydi? Godzilla geldi arkadan pustu, beni öldürdü. Normalde benim iki leşim var. Yani normalde üç leşim olması lazım. Şu o maviliği öldürecekken.
Aha, aha vurdum.
Kimi vurdu?
T C bir tane köpek balığı setliye.
Köpek balığı.
Hı hı. Uy, dikenli maskesi.
Geliyor geliyor geliyor. Yanına biri geliyor. Dikkatli ol, ben gel gittim orada öldüm ya.
Bu seni öldüren.
Hangisiydi o? O ki hangi üstlü?
Buz. Buz maskeli.
Yo oğlum, buz maskeliyi ben öldürdüm. Buz adamlığı ben öldürdüm.
Ya bir tane böyle e, sezon iki maskeli.
Ben yo ben bu buz üstlü adam var ya.
Hı hı.
Ben onu öldürdüm. Öldüm ya. İki kişiler.
Şey var ya bu Godzilla'lı.
Hı hı.
O hani mavi üstlü var ya Godzilla şey neydi işkence alma yerlerindeki.
Hı hı. Hı hı.
Orada bir tane mavi üstlü bir tane üst var.
Evet.
Mavi renkli. Mavi setli. Aa ne var ya.
Hı hı.
Ha, o ile Godzilla geldi bana daldı. Ben o ma sarı maviliği öldürdüm. O Godzilla geldi. Gördün mü? Yukarıda Hasan gibi birisi beni öldürmüş. Sen şey açtın mı?
Ne?
Oradaki şey neydi?
Ortayı?
Ses ses neydi? Ee, neydi? Kaydedici.
Hı hı. Şu an videoyu kaydediyor da.
Oğlum dikkatli ol. Vallahi adamlar çok iyi. Orada değil oğlum, orada değil.
Orada.
Değil oğlum ya. Nasıl orada?
Vallahi o adamı en son burada gördüm ben.
Gitmiştir.
Oğlum gidecek bir yeri yok. Kesin bu.
Gitmiştir o büyük kutuyu açmaya.
Yok oğlum kesin burada.
Git bak sen bu üstü aldın gittin adamla.
He. He oğlum ya ben gidiyorum ortaya ama.
Maskede ne var? Komran maskesi.
He yok. Sezon iki maskesi.
Hı. Göster.
Gördün?
Sen kalks gösteriyorsun kalksı.
Yok oğlum ya.
Dalma dalma dalma. Geliyorlar. Bir gitti. İki. İkinci. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor orada orada. Geliyor. Orada. Aldım. Ama bir tane ıslak bana getirsene.
Bekliyorum. Bekliyorum ben seni buraya çağıracağım. Beraber lootlayacağız. Aga üç kill de burayı da tamamladık.
Awesome.
Bir arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir şurayı lootlayıp
Please recall me. Got it.
gelecek.
Yasina.
Ya Pollyanna.
Yasina nerede?
Şurada şurada.
Gördün.
Aha, Godzilla beni, Godzilla beni götürüyor.
Arkadaşlar lootumuzu lootumuzu da tamamladık. Bu maç çok güzel gidecek.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben de şu etki alana gidiyorum. Ölürsem sen beni orada çağırırsın. Ama sen dikkatli ol. Orası da kolay yer değil kankam. İlk önce adam var mı diye
Benim yanımda böyle güzel bir araba şekil.
bakacak olursak adam var.
Benim yanımda şekilli bir arabalı, desenli bir araba var.
Bekle bir etkinlik alanı. Heh.
Bak bak bana bak bana bak. Arabalara bak.
Göz bak gö bakayım.
Biri şöyle.
Hı hı.
Bir tanesi de bak şöyle.
Hı. Dikkatli ol ha.
Bir tane daha araba görmüştü.
Okay.
Adamlar bana vuruyor.
Kaç. Burada bir tane eve gir pus.
Geberttim.
Git kit bas, o kit bas. Kit bas hemen kit bas. Kit bas oğlum.
Awesome. I need consumables.
Yok kanka. Şu anlık D B S M B S. D B S şu an bana göre değil.
Adam kurtarma isteğinde.
İnşallah tava falan yemek yemek yemeyiz. Kankam ben buradan kaçacağım. Dur.
İki.
Aferin sana. Hadi. Üç gelir mi?
Neredesiniz?
Lan Musa oğlum bu yolda Godzilla arabası mı var lan?
I need consumables. I need consumables.
İki kişiler mi lan bunlar?
Ya galiba iki kişiler Musa.
Çünkü iki kişiler de öldürdüm.
Ama eğlenceyi kaçırmışım.
Bak biri buraya sis atmıştı.
Hı hı.
Head toward this point.
Tamam mı? Ben oraya bir sürü sıktım pembe mermisiyle.
Oğlum ben mal mıyım lan altın masayı bırakayım. Ya buradan gidelim bence, adam yok.
Tamam dur ben gittim.
Ben oraya gittim, orada hiç adam yok da.
Bir burada adam vardı. Dört kişi.
Benim adam senin yanına geldi bence. Benim, benim orada bir tane adam vardı, kaçtı.
Hangi giysiydi?
I need consumables.
Görmedim ya ama siyah bir şeydi.
Bak böyle bunlar var. Bak bu üstler.
Bu işler var. Bu olabilir.
Ya da bu bak. Ya da bu bot.
Hı?
Şu.
Yok ama değil. O diğeri ama o diğeri olabilir.
Hangi arabayla gidiyor?
Ya buna binek.
O arabaya.
Hem benzin yok oğlum. Bin sen arabaya, şu ilerideki arabaya gidelim.
Senin yok mu? Benzin de oldu.
Evet arkadaşlar, alan bayağı bir küçüldü. Fişeğe kaldık attık az önce.
Ben de kapat, ikinciyi çekelim.
Hı?
Diyelim devam ki yapıyoruz. Bu ikinci canlı dilimimiz.
Yok oğlum, ben direkt bölüyorum arası da. Şu an on dakika oldu.
Adam geldi.
İşaretle.
Burada. Aldım.
Bitirdim ben de. Malatyalı.
Al mutu sen al.
Oğlum loot mut umurumda değil benim.
Tamam ben alayım. seksen yedi T'si var.
Ya M üç istek attı.
Çıkmayalım.
Mesela şurası tamam, çıkmayacağız da zaten.
Defend the mark. Help!
Şu taraf dolu. Kim yardım et?
Hadi. Oğlum dalma dalma dalma.
I need consumables.
Canıma bak. Ben adama vurdum, adam da bana vurdu.
Sis yanıyor zaten.
Bir tanesi sat yeter.
Bir tane vardı zaten.
Get in the car.
Gördüm şurada.
Defend the mark.
Oğlum ya.
Oğlum çok kasıyor ya.
Adam canımı yarım yaptı.
Benim de canım yarım yaptı.
Adam gelsin adamı öldürelim, yumruklayalım.
Yok oğlum, hiç kimseye bir kin taşımıyordum, nefret.
Dalalım mı?
Yok mesela şurada adam var.
Aa fişek geldi geldi.
Defend the mark.
Drop geldi.
Gel sen bak.
Sen bak oğlum, hangisi varsa bana söylersin.
Balık sıla'yla M K on dört var.
M G'yi bana sal.
Ben hiç, hiç almıyorum, ben de bunlar kal.
İstiyorsan M K'yı alabilirsin.
Ben bunların hepsini seviyorum oğlum, ben bu silahlarla olacak.
M kaskım yokmuş lan.
Bende kaks var.
Yok oğlum, aldım aldım da yani. Var aslında da kaskım. Yani çok.
Adam geldi. Adamı alamadım.
Help!
Ay adam burada, adam burada lan, gel gel gel. Adam bu canı yüzde bir. Lan oğlum ya. Adamın canı bir ya.
Bak bu adamı ben öldürdüm.
Oğlum bak çok kasıyor ya. Arkadaşlar bu kadar da bok gibi oynayışımızdan sonra. <laughs>